Merhaba arkadaşlar. Şöyle dedim ki hiç aklımda video çekmek yoktu ama istiyorum ki sizlerle de bu güzelliği paylaşayım. Yürüyüşten geldim akşam üzeri. Şöyle balkonuma bir kahve yaptım, dedim çıkayım. Bu güzel kızlarımı bir seyredeyim. Şöyle bir akşam üzeri bu güzellikleri bir bakayım doyasıya dedim. Çok güzel geldi gözüme, dedim ki sizlerle de paylaşayım. İnanın ki çok samimi söylüyorum, hiç aklımda video çekmek yoktu. Şurada bir küçük bir kendimce bir keyif yapmaya çalışıyordum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bir maşallahınızı alalım ablaları, teyzeleri. Yani bu yaprak güzelim pek bir güzelleşti. Çok badireler atlattı. Bütün o yaz sıcakları. 2 hafta ev içerisinde tadilat olduğu için binada kaldı. Ama kendini güzelce toparladı. Çok aşırı sıcağı gerçekten çiçekler sevmiyor arkadaşlar. Hepsi böyle dengeli hava arıyorlar. Ve şu anda da o kadar güzel bir sessizlik var ki mahallede. Aman dilimi ısırayım diyeyim. Yani müthiş bir huzur var şu anda. Şu sakinlik, şu güzelliği dedim sizlerle de paylaşayım balkonumdaki halimi, anımı. Hem de böyle görüntü çok daha net, çok güzel gözüküyor şu anda. Çünkü dediğim gibi balkon tüm gün güneş aldığı için, güney cephe olduğundan güneş çok parlama yapıyor ve bu güzelliklerin renklerini, formlarını sizlere tam istediğim gibi yansıtamıyorum. Hazır böyle etrafta da kimseler yokken, böyle pek bir huzurlu, pek bir sakinken ortalık. Şöyle dedim bir video olsun, akşam üzeri videosu balkonda. Dediğim gibi yürüyüşten gelmiştim. Dedim balkonda bir yorgunluk kahvesi yapayım kendime. Şu güzelliğimi de bir seyredeyim istedim. Çok güzel değil mi? Çok seviyorum. Yaprak güzellerini çok çok seviyorum. Tabii kışın içeriye alacağız ama henüz daha bir kışa giremedik bizler. İstanbul oldukça sıcak. İnanılmaz bir Kasım geçiyor. Eylül, Ekim zaten çok sıcaktı. Yaz gibiydi. Kasım ayı da vallahi hiç aratmıyor yani. Henüz daha bir sonbahar bile değil. İnanın ne olacak durumlar bilmiyorum. Evet. Ya o mahalle o kadar sessiz ki ben bile bir an böyle kısık sesle konuşma ihtiyacı hissettim. Şöyle bu güzellikleri sizlerle kısacık da olsa bir görüntüleyelim. Bunlar benim cam önü güzelliklerim arkadaşlar. Cam güzellerim benim. Rüzgarımız da durdu Allah'tan. Haftalardır lodos da oldu. Tabii lodosla birlikte çok da sıcak oldu. Allah, papağan geldi.
Görünebilir mi bilmiyorum. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Bakın ağacın dalında yeşil bir papağan. Bu bölgede çok var arkadaşlar. Papağanlar böyle çok tatlı, güzel öten böyle kanarya gibi kuşlar var. Bülbüller var. Oldukça yeşillik bir alan olduğu için yani çok şükür İstanbul'un en güzel semtlerinden birinde yaşıyorum. En güzel ilçesi hatta Sarıyer. Çok sessiz sakinliğiyle bilinir. Ben de sessizlik nerede, sakinlik nerede? Ben oradayım arkadaşlar. İnanın o kadar seviyorum ki sakinliği, sessizliği, huzuru. Aman kavga gürültü olmasın, ses patırtı olmasın. Böyle sakin sakin. Yani bu yaş ilerledikçe genelde olur ama ben de çocukluğumdan bu yana vardı. Hep böyle sakin ortamlar. Kendi halimde olmayı seviyorum. Yani kendi kendimle kalmayı seviyorum. Kendi halimde olmak bana çok müthiş bir huzur veriyor. Evet. Hep böyle güneş parlıyordu. Oo, videoya girmek için can atıyor o da. Adı üzerinde papağan tabii. Dediğim gibi hep güneş parladığı için böyle tam net bir şekilde. Evet evet, güneş çok parlıyordu tatlım benim. Konuşuyor vallahi. Şimdi hazır böyle güneş batmışken bu güzellikleri sizlere tam bir göstereyim. Şöyle aşağı yere de bu güzelliklerimi getirdim, koydum. Şunun güzelliğine, aldığı renge, güneşi gördükçe böyle muazzam bir renk aldı. Çok tatlı bir mor. Gül gibi de formu var arkadaşlar. Yine bir kalanşo türü ama tam net adını bilemiyorum. Bir kalanşo türü. Güzel de çiçekleri oluyor bunun. Çiçeklerini böyle daha çok Şubat sonrası başlıyor açmaya. Şubat ayında gibi böyle saplarını çıkartıyor. Mart ayında çiçeklerini açmış oluyor. Böyle biraz şeye de meyilli bu bitki. Böyle biraz hani yatay vaziyette sarkarak büyümeye de meyilli gibi. Ya bakar mısınız? Begonvil bile açmaya doyamadı vallahi. Yazın bu kadar açmadı çok sıcaklarda. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. İşte akşam üzeri renkleri çok daha güzel görünüyor. Erken saatlerde video çektiğim zaman maalesef güneşten parlama oluyor. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ya aslında gönlüm istiyor ki daha farklı millilerden de alayım ama ah yer sorunu.
Şu güzelliğim de başladı açmaya. Bakın daha bir sürü bir sürü tomurcukları geliyor. Biberlerim nasıl? Bunları kurutacağım. Tohum olarak tekrar bir dahaki seneye alacağım. Şu siyah oluyor. Bunlar farklı. Yani iki tane ayrı biber var burada. Vallahi aşkın gözyaşlarının gözyaşları pek kalmadı arkadaşlar. Lodos'ta yine kurtardım ama ben kurtarana kadar onu pıtır pıtır döküldü. Ama yine çıkar tepelerinden yani gözyaşları. Şöyle sakin sakin sizlere çekeyim istiyorum. Şu Luella'nın da kızarmasını bekliyoruz ama havalar tabii sıcak gittiği için daha tam böyle istediği rengi alamadı. Şu zaten çok klasik kaya gülü dediğimiz. Evet. Şu renklerin tatlılığına bakar mısınız? Çok güzeller. Şimdi şöyle şu tarafa da bir bakalım. Ya bu mevsim olmuş benim kaktüs halen daha böyle çiçekli. Kocaman kocaman da açıyor çiçeklerini. Bakar mısınız her taraf pıtır pıtır tomurcuk halinde. Her yerinden patlayacak. Bakın böyle pembelikler her yerinde var. En sevdiğim kaktüsüm. Şu da öyle. Bu da başladı açmaya. Şuraya da Nilüferciğimin bana hediye ettiği kaktüsü ektim. Böyle kaktüslerime de bakım yaptım geçtiğimiz günlerde. Böyle aranjmanlar yaptım kendimce. Yine bakın göstereyim size. Bunun içerisinde farklı kaktüslerim vardı. Onları diğer saksıya aldım. Bunları buraya toparladım. Bu Nilüferciğimin hediye ettiği. Onu çok seviyorum. Çok güzel. İnşallah tutar. Köklenir. Onları öyle bir yakıştırdım. O saksıya ektim. Bu saksıdakileri de aldım. Buraya getirdim. Şu üçü. Şunlar da arkada vardı. Bir tane burada kaya kaktüsüm vardı. Onu büyük kaktüsümün saksısına sıkıştırdım. Vallahi artık böyle sıkış tepiş saksıların içerisinde hepsini bir araya topluyorum. Yapacak bir şey yok. Ya çok güzel değil mi Santa Rita? Müthiş müthişler. Ha şeyleri de göstereyim sizlere arkadaşlar. Nilüfer'in para ağaçlarını. Şöyle.
Bakın bana bir tane çok sağ olsun Grenovia da hediye etmişti. Benim hiç Grenovia'm yoktu. Gül sukulent diye bildiğimiz. Onu böyle bir kendi boyadığım teneke kutuya ektim. Ay şunun renginin güzelliğine bakın ya. Maşallah çok güzel bir renk. Yani bu para ağacı bambaşka bir sukulent sevgisi. Daha henüz sularını vermedim. 1-2 gün içerisinde ama artık vereceğim sularını. Epeyce bir kurumuştur zaten kesilen yerlerinden. Valla ben ümitliyim. Bunlar yakın bir zamanda köklenmeye başlarlar. Bu da bakın benim o az önce gösterdiğim mor olan o kalanşo türü dedim ya hani. Hatta yanına da götürelim birazdan. Onun farklı bir türü bence. Şurada bir tane yağlı begonyam var. Ah, bunun da başına gelmeyen kalmadı. Ama tuttu tekrardan. Yani tekrar dallarından, budaklarından kırıp yeniden ektim. Onlar da gayet güzel tutundular. Tabii kış gelirse eğer, <laughs> gelecek mi bilmiyoruz ama kış geldiği zaman bunları evin içerisinde bir yerlere koymam gerekecek. Bunlar da böyle bu şekilde. Henüz daha aloe vera'ma bakım yapamadım. Onu da yakın bir zamanda toparlayacağım. Sardunyalarım keyfi gelmeye başladı. Yavaş yavaş kendini toparlamaya başladılar. Böyle ufak ufak çiçeklenmeye başladılar. Hatta şunu bir alalım. Bakın diğer. Şöyle şurayı da bir görün. Bakın şunu da Nilüfer vermişti. Çok tatlı bir akşam üzeri arkadaşlar. İnanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir akşam üzeri. Özellikle şu o kadar güzel göründü ki gözüme. Sizlerle de bunu paylaşmak için videoya başladım. Bu yaprakgüzeli saksımın içerisinde birkaç farklı tür var. Çok güzeller. Evet. Yani çok benzerler. Bu da kalanşo. Bunlar da kalanşo. Çok çok benzettim ben. Aynı aileden. Bu böyle pes pembe. O da öyle mor. Ay çok güzeller. Şu renklerin muhteşemliğine bakın.
Müthiş, müthiş. Aynı aileden arkadaşlar. Bendekisi farklı. Nilüfer'in verdiği farklı. Ama şuna bakar mısınız? Pes pembe. Çok tatlı bir pembeliği var. Bu da dediğim gibi morardı. Güneşi aldıkça. Güneşi görmediği zaman yeşil oluyor arkadaşlar. Ama ben bu formunu çok beğeniyorum. Bunun bu rengi, formu böyle gül gibi. Çok çok sevdiğim bir sukulent türüdür. Çok da dayanıklı bir sukulent türü. Allah'ım, Kubik Frost'un üstüne saksı devrilmişti ya arkadaşlar, bakar mısınız? Her yerinden pıtır pıtır verdi. Bir de şunu fark ettim. Bu tür yapraktan inanılmaz bebek veriyor. İnanılmaz bebek veriyor. Yapraktan çok kolay üretilen bir tür. Evet. Dediğim gibi çok tatlı, çok sakin, güzel bir akşam üzeri var İstanbul'da. Özellikle de bizim mahallede. Bizim mahalle genelde zaten sessiz bir mahalle. Çünkü çıkmaz sokak olduğu için burası. Böyle çok işlek değil. Ama bazen de Paris Caddesi gibi diyorum vallahi. Hiç arabalar durmuyor. Şöyle bir tatlı küçük huzur. Sizlerle de paylaşayım istedim dostlar. Tekrar masamızda videomuzu bitirelim. Şöyle cam önü güzellerim benim. Evet arkadaşlar, ben artık burada videomu kapatayım. Dediğim gibi spontane böyle bir anda içimden gelen bir video oldu. Şu güzel, şu huzurlu anları sizlerle de paylaşmak istedim. Balkonda hallerimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz dostlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.